Mira, ne oldu? Neden ağlıyorsun? Giyinmişsin, geç kalacaksın. Hadi kalk. Hayır, hazır değilim. Bugün kreşte doğum günü partisi var. Ben bunları giymek istemiyorum. Herkes elbise giyecek. Senin de elbiselerin vardı. Ha? Onlar kirlideler. Gerçekten de kirli sepetindelermiş. Mira şimdi ne giyecek?
Çanta. Saç. Elbise. Mira, ben senin için bunları buldum.
Çok güzel bir elbise. Deneyebilir miyim Derin?
Evet.
Derin, tam zamanında geldin. <laughs> O ayakkabılar çok güzel olur Derin.
Saçımı da tarayarım.
<laughs> Tamam. Tarayabilirsin. Tacını takabiliriz.
Çanta.
<laughs> Tabii ki unutmamalıyım. Teşekkür ederim.
Bye bye.
<laughs> Bay bay. Görüşürüz.